Valorant V P hilesi videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde bedava V P alabileceksiniz ve gelip bana teşekkür edeceksiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Valorant V P hilesinin güncellenmiş versiyonuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar, hilemiz tamamen ücretsiz, güvenilir ve çalışan tek hiledir. Güvenle hilemizi kullanabilirsiniz. Hile sesi olarak tüm oyun platformlarında güncel hileler sağlamaktayız. Bugün de sizlere Valorant V P hilemizi tanıtacağım. Bir önceki videomuzda bazı yapamayan, sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olmuş. Onlar için detaylı bir anlatım gerçekleştireceğim. Videonun başında açık bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Sonrasında bana videonun sonuna kadar izleyip yorumlar kısmına gidip mal mal yorumlar yazmayın, affedersiniz ama. Yok işte sen yalancısın, sen şöylesin, sen böylesin, hile çalışmıyor vesaire gibi yorumlar görmek istemiyorum arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı dikkatli okuyorum. Yapamayanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Gençler, e, yalancı falan değilim. Hile çalışıyor. Gayet sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde. Sizler de zaten gelip deneyerek, görerek, hileyi kullanarak hilenin çalıştığını tecil edeceksinizdir. Oyun içerisinde göstermememin nedeni e, biliyorsunuz bu tarz videolar yasak. Hiçbir oyun şirketi kendisinin e, oyun gerçek parayla satın alınan bir şeyin ücretsiz bir şekilde yayınlanmış hilesini kabul etmez ve o videoyu yayından kaldırır. Ben aslında sizlere bu videonun ulaşması açısından bu tarz bir gösterim yapmıyorum. Biliyorsunuz YouTube'da yasak ve telif hakkı diye bir şey var. Bunu ihlal etmemek açısından e, sizlere bu şekilde bir anlatım sağlıyorum. Zaten kullanımı çok basit. Sizler de videoyu izlediğinizde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hileyi kullanmadan e, ön yargılı olup çalışmaz zaten denemeyeyim vesaire gibi düşünceleriniz olmasın. Çok şey kaybedersiniz. O zaman diyeceklerim bu kadar. Hilenin kullanımına geçelim gençler. Buraya zaten sizlere sitenin linkini videonun açıklama ve yorumlar kısmında vermiş olacağım. Tıklayarak sizler de hilesesi nokta com slash valorant slash tire vp tire hilesi üzerinden, şu adres üzerinden sizler de bu linke ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklama ve yorumlar kısmında olacak burası. Giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Yaklaşık iki üç saniye sonrasında sitemiz açılıyor. Gönderim panelimiz açılıyor. Buraya Valorant içerisindeki kullanıcı adımızı gireceğiz. Yani sizleri arkadaş eklediğiniz, hani mesela bir arkadaşınıza isminizi göndereceksiniz size eklemesi için. Oradaki oyun içerisindeki nickname'inizi gireceksiniz. Yani Riot panelinden giriş yaparkenki kullanıcı adı şifrenizi girdiğiniz kısım değil. Oyun içerisindeki kullanıcı adınızı gireceksiniz arkadaşlar. Bakın burada çok hata yapan var. Uyarıyorum sizlere. Buraya oyunun içerisindeki kullanıcı adınızı gireceksiniz. Hashtag ile beraber gireceksiniz. Gönderim yapılabilmesi için. Site zaten sizlerden herhangi bir şekilde şifrenizi falan istemiyor. Yani site güvenilir arkadaşlar. Herhangi bir güven probleminiz de olmasın. Yani oyun içerisindeki herkese açık, herkesin görebildiği kullanıcı adınızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde. Girdikten sonra zaten tek platform Windows. Windows seçtikten sonra gönder butonuna tıklıyorsunuz. <clears throat> Burada gerekli işlemleri yapıyor. Size zaten tamamen otomatik arkadaşlar. Yani hile yapmak için ekstra bir kod yazmanıza falan filan bir ihtiyacınız yok. Buradan isminizi giriyorsunuz. Buradan istediğiniz V P'yi seçiyorsunuz. Şu anda bu paketler mevcut. Siz videoyu daha sonra izliyorsanız, işte bu videodan ben yayınladıktan sonra iki ay sonra üç ay sonra izliyorsanız yine hile çalışıyor olacak bu arada. Videoyu iki üç ay, dört ay, belki beş ay sonra izleyenler için söylüyorum. Hile çalışıyor olacak. Buradaki paketler sadece değişebilir. Şu an dört bin, yedi bin, dokuz bin beş yüz ve on üç bin V P olmak üzere dört adet paketimiz bulunuyor. Bu paketlerden yüksek bir miktar seçerseniz V P'nin sizlere gelme süresi uzar. Atıyorum normalde dört bin seçtiğinizde beş dakika içerisinde, on dakika içerisinde gelecekken on üç bin seçerseniz bunun gelme süresi biraz daha uzuyor. Yani yarım saat, bir saat, bazen iki saat, yoğunluk olduğunda üç saat, dört saate kadar gelme süresi uzayabiliyor. Yani o yüzden yüksek bir tutar seçerseniz endişe etmeyin arkadaşlar. yedi bin diyelim. Gönder butonuna tıklayalım. Tamamen otomatik bir şekilde her şeyi hazırlıyor. Evet. Merhaba H S makinesi hashtag Omen. yedi bin V P gönderim işlemini bitirmek için aşağıdaki doğrula butonuna basarak son adımı tamamlamanız gerekiyor. Son adımı tamamladıktan sonra yedi bin V P hesabınıza gönderilecektir. Zaten size de sizlerden, e, gerekli yapmanız, yapmanız gereken adımları zaten size sizlere söylüyor. Ben size videoda anlatım şeklinde göstereceğim. Beni dikkatli dinleyin arkadaşlar. Videoyu ileri sarmayın. Güzel bir şekilde izleyin. Sonra niye olmadı, niye şöyle oldu, niye böyle oldu tarzında dediğim gibi yorumlar istemiyorum. Buradan doğrula butonuna tıklıyoruz. Doğrula butonuna tıkladıktan sonra aşağıdaki doğrulama adımlarını sırasıyla yapınız. Sırası çok önemli değil bu arada ama siz yine sırasıyla da yapabilirsiniz. Zaten burada da diyor yapılmadığı takdirde seçtiğiniz miktar hesabınıza yollanmaz diyor. Yani buraya kadar gelip burada siteyi kapatan ya da bu adımları gerçekleştirmeyen insanlara V P yollamıyor sistem. Ee, bunları da yapmanız lazım. Sonuç olarak ücretsiz kullanıyorsunuz arkadaşlar bu hileyi. Ee, sitenin de güvenlik amacıyla kendine koyduğu bir önlem tarzı bir şey olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani o yüzden bunları yapmamız gerekiyor. Yoksa V P hesabımıza gelmez. Tekrar söylüyorum. Sonra niye gelmedi demeyin. Birinci adıma tıklayalım. Birinci adıma tıkladığımızda zaten bizleri, e, Hile Sesi'nin kendi kanalına gönderiyor. Buradan Hile Sesi'ne abone olup buradan bildirimleri de açmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu önemli. Bildirimi açmayan insanlar var. Açmayan arkadaşlarımız var. Bildirimleri bu kısımdan açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan zil, zile basıyoruz. Zile bastıktan sonra tümü diyoruz arkadaşlar. Tümü dedikten sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Burayı kapatıyoruz gençler.
Kapattıktan sonra e, reklam onayı kısmı var. Ha, bir dakika, ikiye geçmeden önce bakın burada ne diyor? Abone olunuz, bildirimleri açınız ve kanallar kısmındaki kanallara da abone olunuz diyor. Yani arkadaşlar buraya geldikten sonra eğer bu kanala aboneyseniz ve burada bir kanallar kısmı varsa şurada olur genelde. Oradaki kanallara da abone olmanız gerekiyor. Şu an yok, olmadığı için abone olmamız gerekmiyor. Yani burada kanallar kısmında ekli kanallar varsa onlara da abone olmanız gerekiyor. Bildirimleri aynı şekilde açmanız gerekiyor. Kapatalım. İkinci onayımıza geçelim. Reklam onayı. Arkadaşlar e, tıkladığımızda reklam onayına zaten bizleri bir Google arama sayfasına gönderiyor. Bu Google arama sayfasına girdiğimizde bakın e, burada zaten site Google'da otomatik aratılmış olarak çıkıyor. Burada ücretli sponsor reklamlar var. Bakın mesela reklamlara burada basmıyorsunuz. Bu reklam onayı olmuyor. Bakın zaten burada da yazıyor. İlk sıradaki siteye girin, yüz yirmi saniye bekleyin, sonra reklama tıklayın diyor. Şimdi ilk sıradaki site bu oluyor sizin genel olarak baktığınızda ama bu değil aslında. Çünkü bu bir reklam. Bu ilk sıradaki site değil. İlk sıradaki site bu. Saat markaları nokta net. Bu çünkü bakın bunlar reklam. Biz buraya geliyoruz. Buraya girdikten sonra bu site içerisinde yaklaşık yüz yirmi saniye boyunca vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Bu yüz yirmi saniye boyunca vakit geçirirken de sitenin herhangi bir konusuna girip bir tane yorum bırakın arkadaşlar. Bu zorunlu değil ama bunu yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü yorum yaptığınızda siteye girdiğiniz yüzde yüz olarak doğruluyor sistem. Bazen algılayamayabiliyor sizin siteye girip girmediğinizi. Bazen sıkıntı olabiliyor. Ama yorum yaparsanız herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Bu da videonun püf noktası olsun. Yorum içeriği önemli değil bu arada. V P'lerim umarım gelir. Ya da sallayabilirsiniz, fark etmez. Buraları da sallayabilirsiniz. Doğru da yazabilirsiniz. Çok önemli değil. Yorum gönder diyelim. Evet, yorum gönderdikten sonra zaten ee, yorumumuzu göndermiş oluyoruz. Yani sitede bir işlemde bulunmuş oluyoruz. Sonrasında buradaki herhangi bir reklamlardan birine tıklayabilirsiniz. Şöyle ana sayfaya gelelim. Gördüğünüz gibi sitenin çeşitli alanlarında zaten reklamlar var. Reklamlardan herhangi birine tıklayarak bu adımı da tamamlıyoruz. Çok kolay arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Yani bu V P'ler için, bu arada şu reklama tıklayalım. V P'ler için yani sonuç olarak ücretli alınan bir ürün bu. Hani V P paralı alınan bir şey, ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz burada. Ve herhangi bir şekilde ban riski falan bulunmuyor. Hani bunun altını çiziyorum. Ban riskidir, odur budur e, gibi bir düşünceniz olmasın. Çünkü öyle bir şey olsa sizin kullanıcı adınızı bilen herkes arkadaşlarınız sırf sizin gıcıklığınıza gelip buradan sizi banlatır yani buraya girerek. Hani ondan dolayı bir şeyiniz olmasın. Hani mantık olarak düşünürseniz zaten akıllı bir insansanız böyle bir şeyin olmayacağını bilirsiniz. Yani ban riski yok arkadaşlar burada.
Yani hile güvenilir. Herhangi bir sıkıntısı yok. Benim güvencemle kullanabilirsiniz. Evet, reklam sitesine girdik bu arada. Burada da böyle beklemeyin siteye girince. Hani sizlerde zaten farklı reklamlar, farklı sitelere çıkacak ama açılan sitede de gezin yani. Herhangi bir sitenin çeşitli alanlarına tıklayın. Ne bileyim, bir şeylere basın. Açılan sitede de böyle random bir şeylere basın. Sonrasında kapatabilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada da kırk saniye diyor. Sonra üç sonuncusu Instagram onayı var. Buradan tıklıyoruz. Açılan Instagram sayfasını takip edip sayfanın takip ettiği sayfaları takibe alıyoruz arkadaşlar. Hile kullanımımız bu şekilde. Zaten bu adımları tamamladıktan sonra sistem sizin e, tüm adımları yaptığınızı anlıyor, algılıyor. Bunları algıladıktan sonra e, V P'leri beş veya on dakika içerisinde hesabınıza gönderiyor. Tekrardan bir bilgilendirme yapıyorum bakın. İyi dinleyin. Eğer yüksek bir tutar seçerseniz, yani yedi binden üstünü seçerseniz bazen aksayabiliyor. Endişe etmeyin. Bir yarım saat sonra, bir saat sonra, bazı durumlarda iki saat, üç saat sonra gelme gibi durumlar yaşanabiliyor. Endişe etmeyin. Bekleyin. Gelecektir arkadaşlar. Sabırla bekleyin. Zaten e, benim yaptığım şekilde yaparsanız beş on dakika içerisinde sıkıntısız bir şekilde gelecek. Eğer bir problem yaşarsanız ya da herhangi bir şekilde bir sıkıntınız vesaire olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Benim Instagram hesabım bu. Gördüğünüz gibi. Bana Instagram'dan mesaj yoluyla iletişim kurabilirsiniz. Ama hileyi denemeden, kullanmadan e, bana yazan arkadaşlar oluyor bazen. E, zaten kullandığınızda, denediğinizde çalışacak, iletişim kurmanıza gerek kalmayacak. İşte bana V P gönderir misin, şöyle yapar mısın, böyle yapar mısın gibi gelen mesajlara cevap vermiyorum arkadaşlar. Yani zaten kullandığınızda gelecektir. Hani siz adam gibi kullanırsınız, benim gösterdiğim şekilde yaparsınız ama sistemsel bir sıkıntı olur ki olmaz arkadaşlar, buna emin olun. O zaman bana yazarsanız sizlere canı gönülden yardımcı olacağım gençler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Görüşürüz.